Naneye geçiyor ondan sonra.
Devam et. Devam et lan oğlum.
Şeye geç. Nane, nane. Nane.
Oğlum naneye geç, devam et ya.
Nane ne oğlum ben nane nereden?
Hadi ya, hadi hadi hadi.
Vallahi bilmiyorum ya.
Oğlum hadi tamam, sık kafadan bir şeyler ya.
Yeni yapayım. O dans yapayım.
Tamam oğlum yap.
Şöyle yapayım oğlum, ne yapayım, ne yapayım, bir şey kalmadı. Keşke daha yola götürüyor.
Yap yap. Mörtü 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 gıdı bali gıdı bali.
Üç kamera çekiyor lan.
Börtü börtü. O şarkıyı söylesene.
Devam devam.
Yok oğlum bilmiyorum baba, şarkı ezberleyeyim öyle yapayım da tam olsun o zaman ya. Lan!
<laughs>
Şeyi ezberlemiş ya.
İzliyor herif abi. Herifin idolü idolü.
Ay lan bakayım mı? Benim buz gibi bana. Çektim bakayım lan.
Telefon.
Daha çekiyor ama durdur şunu ya.
Çekeceğiz oğlum, daha devam edelim.
Kon kon kon. Hadi meşhur olacağız. El salla kameraya.
Dayı izlerim ben ya onları izletmez.
Emre çek oğlum beni. Bir gün meşhur olursak.
200 tane.
Dişlerim ağrıyor. Her zaman ağrı çekme. Bunu kullan. Metro.
Abi gel şunu. Kulağına tak şunu.
Dur dur hadi. Hadi hadi Kerim. Kamera varsa çek bak bir daha bu.